Etmeyecek misiniz?
Tamam bakın telefonu kapatır
Yaptığınız
Hayır.
mısınız? Polise haber verin.
Pardon.
Sen polisi çağır çağır.
Biz e, savcıyla
Burada başka
Kamera ses kaydı yapıyor.
konuştuk.
hastalar var. Onların eee, bak
Bunlar mahkemede
Ama bakın
yaptığınız
kullanılacak.
o
yaptığınız doğru
Çağır
zaman
değil.
polisi.
müdahale...
Gö bakmayacak mısınız?
Yaptığınız doğru değil.
Gözünün arkasında lens ka- kaçtı.
Yo hayır bakacağız. Bakacağız. Hayır açamazsınız. Polise haber verelim. Beyaz kod veriyorum.
Çağırın.
Burası hakkında beyaz
Beyaz kod ver.
Tamam.
kod veriyoruz.
Beyaz kod ver.
Tamam tamam polis çağırın.
Kimsenin kimsenin kimsenin
Yani yok.
Çünkü çok korkuyorum.
burada sağlığını e, tehdit edemezsiniz.
Yok biz tehdit etmiyoruz.
Önemli değil. Maske takmanız gerekiyor.
Hayır gerekmiyor. Biz e, Cumhuriyet Savcısıyla konuştuk.
Gerekiyor.
Böyle bir zorunluluk
Önemli değil.
Şey
yok.
Böyle bir zorunluluk var.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcısıyla
E,
Önemli değil.
görüşüldü başka.
Önemli değil.
Şey
Takmanız gerekiyor.
önemli.
Takmanız gerekiyor. Kiminle görüştüğünüzün önemi yok. Ha, e, hanımefendi hakkında beyaz kod veriyorum. Burada insanların kişisel haklarını tehdit ediyor.
şey
Tehdit eden sizsiniz.
Ee, burada kameraya çekiyor. Hakkı olmadan diğer hastaları kameraya çekiyor.
şey nefes alamıyorum ben ve yardımcı olmuyorlar.
Şey gözünün arkasında lens lens kaçtı ve çıkarması çıkarılması gerekiyor.
Çekemezsiniz. Hasta her türlü muayene olacaktır.
Tamam o gözün çıkarılması ağzıyla ilgili değil ki maske takabilir.
Hasta muayene olacaktır. Burada
Tamam o zaman
Ama şey nefes
kameraya çekim
müdahale et.
alamıyorum.
yapamazsınız. Beyaz kod veriyorum.
Yapabilirim. Yapabilirim.
Bakın ben şehirler arası yolculuklarda da takmıyorum.
Avukatlarla görüştüm ben.
Biz maske hiçbir yerde takmıyoruz. Çünkü anayasal hakkımız. Ama şu an sorun bu değil.
Onu kapatır mısın?
Bakmayacak mısınız şu an?
Kapatır mısın?
Şey bakar mısınız e, polis bey?
Ben ben sadece e, yardımcı
Bakın şu
Kameraya
olunduğunda kapatacağım.
an bakar
çekemezsiniz. Burada diğer insanlar,
Evet çekim ben avukatlarla konuştum.
ya şey bakar mısınız?
bak buralar muayene alanı diğer insanların,
Ben avukatlarla konuştum.
Bakar mısınız? Bir şey dinler
diğer insanların
Hakkım çekmek
misiniz siz?
burada hakkını ihlal
hakkım.
E, şu
ediyorsunuz. Burada
Hayır.
an sorun
kameraya çekemezsiniz.
70'te 67 Merkez
Diğer
Çekebilirim hakkım.
Yenikent Devlet Hastanesi
insanları kameraya çekemezsiniz.
ya şey
Beyaz Kod
Burada muayene olan insanlar
Bir E, yüzünüz gözükmüyor ve
ya
hayır önemli değil.
ben orayı çekmiyorum, sizi çekiyorum.
Burada herkes muayene oluyor. Çekemezsiniz.
şey
Kamera sınırı burası.
Beyaz kod verelim.
yardımcı olacak mısınız? Ben
Yani müdahale etmeyecek misiniz şimdi?
Hanımefendiyi alandan çıkartalım lütfen.
Kimliklerinizi verir misiniz?
Şöyle gelelim.
E, kimlikleri verebiliriz.
Hayır bu alandan çıkacak
Hayır
E,
mısınız?
kimliklerimiz zaten elimizde var şurada.
müdahale etmelerini istiyorum.
Siz hasta değilsiniz, alandan çıkabilirsiniz.
Bakın ben onun yanından ayrılmasını istemiyorum.
Hayır, annem, annem.
Güvenmiyorum çünkü kimseye lütfen.
Hayır.
Çocuğum yanımda olmayacak.
Annem ve ayrılmıyorum.
Siz müdahale etmiyor musunuz?
Çıkartalım, çıkartalım. Ben muayene edeceğim, çıkartalım.
Hanımefendi buyurun. Böyle buyurun.
Gelin.
Hayır hayır çocuğum yanımda.
Hayır, annem ve ben
Hayır hayır çocuğum yanımda.
Ya çocuğunuzdan dışarı muayene etmiyor doktor bey.
çıkmıyorum.
Geçin böyle.
Ya şey doktor bey bakar mısınız?
Şöyle de.
Çocuğum şu meyanda durabilir mi? Lütfen ben e, bu çocuğum dışarı
Dışarıya çıkartalım.
Hayır.
çıkartamam.
Ama siz mesleğinize ihanet ediyorsunuz.
Yani bakın ben o zaman kör olmaya razıyım.
Muayene olabilir.